Merhabalar, konumuz sürüklediğimiz ilişkiler. Şu anda aslında hayatımda sürüklediğim hiçbir ilişki yok. Bütün arkadaşlıklarımdan, akrabalarımdan ve görüştüğüm her kişiden memnunum aslında. Ama bundan 1-2 ay öncesine kadar birçok sürüklediğim ilişki vardı. Bunların başında konuştuğum bir kişi geliyordu. O konuştuğum kişiyle konuşmamız bittikten sonra farkına vardım ki bu ilişkimizi tamamen ben sürüklüyormuşum. Sürekli ben yazıyordum. İlk hamleyi her zaman ben yapıyordum. O bana karşı aslında hiçbir ilgi göstermemiş, hiçbir değer biçmemiş. Bu konuşmadan sonra aslında gözümü açabildim diyeyim. Bunun sayesinde, o konuştuğum kişi sayesinde de hayatımdaki yanlış olarak gördüğüm her şeyi tamamen çıkarttım. Bana ters olan her şeyi hayatımdan çıkarttım ve çok memnunum. Buna en büyük örnek de 14-15 yıldır tanıdığım bir arkadaşlık ilişkimdi. Aslında bana tamamen ters, görüşlerimizin bile birbirine hiç uymadığı bir kişiymiş ama sırf bir geçmişimiz olduğu için konuşmaya devam etmişiz. Şu anda sürüklediğim bir ilişkim yok olarak görüyorum. Yani bir sürüklediğim bir şey yok. Her şey akışında ve gayet güzel. Bundan da çok memnunum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.